Bu metin Kıpırtı Çocuk'un Eylül iki bin yirmi bir dördüncü sayısında yer almaktadır. Sevgili Gönül Çatalcalı tarafından yazılmış, ben Serap Şahin tarafından seslendirilmiştir. Sezar.
Yarın en nefret ettiğim şey var. Temizlik. Bütün camları açılmış buz gibi bir evde elektrik süpürgesi hortumuyla uyanacağım. Nurcan abla beni görür görmez yüzünü buruşturacak. Ah şu hayvandan bir kurtulsam ne güzel olurdu. Bütün gün tüy temizliyorum diye söylenip Selma anneme çaktırmadan bana kötü kötü bakacak. İlk fırsatta sırtıma bir şey fırlatacak. Geçen hafta belime gelen o koca terliğin acısı hala geçmedi vallahi. Of ya! Ahmet babam kolay gelsin hanımlar deyip kahvaltı yapmadan aceleyle çıkacak evden. Benimle iki çift laf bile etmeden. Selma annem temizliğe yardım ettiği için onun sıcacık kucağına hiç çıkamayacağım yarın. İkide bir ayak altında dolaşma Sezar'cığım, hadi git yat sepetine oğlum diyecek. Selin'le Ali zaten okuldan sonra etüte kalıyor. Yarın kim bilir kaç yüzüncü kez tekrarlanacak aynı şeyler. Temizlik bitip de akşam herkes toplanıncaya kadar çile bülbülüm çile. Of!
Sezar bunları düşüne düşüne uyudu. Rüyasında Nurcan'ı gördü. Elektrik süpürgesinin başını çıkarmış, hortumunu kendisine doğru yaklaştırıyordu genç kadın.
Lanet hayvan! Şimdi seni yok edeceğim. Bu incecik borudan parçalanarak geçip toz torbasında yok olacaksın. Yok olacaksın
diye bağırıyor. Duvarlarda yankılanan tüy ürpertici kahkahalar atıyordu. Rüya değil, tam anlamıyla bir kabustu bu. Köşeye sıkışmıştı Sezar. Makinenin ve Nurcan'ın sesi her an yükseliyor. İyice yaklaşan boru bıyıklarını kendine doğru çekiyordu. Gözleri yerinden fırlayacak gibi olmuştu. Ağzı neredeyse borunun içine girmek üzereyken olağanca gücüyle haykırdı.
Hayır, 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 imdat!
Gözlerini korkuyla açtığında ter içindeydi. Kalbi deli gibi çarpıyordu. Sabah kapı ziliyle uyandı. Rüyanın etkisinden uzun süre kurtulamadı. Açlıktan karnı gurul gurul ötse de Nurcan'ın gözüne görünmemek için sepetinden çıkmadı.
Koskoca Roma İmparatorunun adını vermişler bana. Şu düştüğüm duruma bak. Utanç içindeyim.
Diye üzülüp duruyordu. Öğlene doğru Selma, "Hasta mısın oğlum sen?" diyerek yanına geldi. Sonra içeriye seslendi. "Nurcancığım, Sezar'ın mamasını küçük odaya getirir misin lütfen?" Sezar bunu duyar duymaz sepetinden fırlayıp odadaki dolabın içine kaçtı. Nurcan mama torbasını getirdiğinde Selma onu dolaptan çıkarmak için uğraşıyordu. "Tabağına biraz koy bakalım mamadan. Belki kokusunu duyunca çıkar dışarı," dedi. Çıkmasa daha iyi olur. Hatta hep orada yaşasın şu tüy torbası. Nasıl severler bunu bilmem. Çirkin şey, diye içinden geçirerek tabağa mama koyup çıktı Nurcan. Onu ayak seslerini duyan Sezar başını dolaptan dışarı uzattı. Korkulu gözlerle kapıya baktı. Selma onun bu davranışını gördü. "Yoksa Nurcan ablandan mı korkuyorsun tatlım?" diye gülerek Sezar'ı Selma'nın gözlerine baktı.
Evet anne. Hmm, benden nefret ediyor.
Selma Sezar'ın başını okşadı. "Hayır mı? Tamam, biliyorum korkmadığını. Zaten o da seni çok seviyor." Sezar çaresizce önündeki tabağa dikti gözlerini. Ne derse desin kimse anlamıyordu onu. "Hadi ben de işlerime döneyim. Sen mamanı ye oğlum." Temizlik sırası küçük odaya gelmişti. Nurcan elindeki süpürgeyle içeri girdi. Kediye kötü kötü bakarak dişlerinin arasından tısladı. "Hadi yallah dışarı tüy torbası. Gözüm görmesin seni." Süpürgenin fişini prize taktı. Sezar'ın aklına akşam gördüğü kabus geldi. Bıyıkları sızım sızım sızladı. Etleri çekildi. Can havliyle fırladı sepetinden. Dışarı kaçmak isterken sıçradı. Kapıdaki su dolu kovaya düştü. İçinden çıkarken kovayı devirdi. Sırılsıklam bir halde salona doğru ilerledi. Nurcan suların yere döküldüğünü, Sezar'ın her yeri ıslatarak koridorda koştuğunu görünce çığlık attı. Onu yakalamak için arkasından bir hamle yaptı. Ayağı kaydı. Boylu boyunca yere serildi. Gürültüyü duyan Selma koşup geldi. "Neler oluyor burada? Nurcan, bir yerine bir şey oldu mu canım?" diye bağırdı. Nurcan, "İyiyim ben. Kediyi tut sen abla. Salona girecek."
Diye haykırdı. Yerinden kalkarken Selma onun gösterdiği yöne baktı. Sezar salonun kapısında tir tir titriyordu. Hay Allah, kovaya mı düştün sen güzelim? İyice hastalanacaksın diyerek banyoya koştu genç kadın. Elinde kocaman bir havluyla çıktı. Sezar'ı havluya sararak kucağına aldı. Hem sevip hem de kurulamaya başladı. Bak Nurcan ablası diyordu. Nasıl korkmuş suya düşünce. Bak, bak ne tatlı değil mi? Gel, gel sen de okşa biraz. Korkusu geçsin. Nurcan onun dediğini duymamış gibi yaptı. Küçük odaya girip elektrik süpürgesini çalıştırdı.
Hıh, Nurcan ablasıymış. Onun yüzünden düştüm. Her yer battı çıktı. Hiç işim yok, bir de sevecekmişim o şeytanı,
diye konuşuyordu içinden.
Bak gördün mü anne? Gelmedi. Sevmiyor beni işte. Hatta nefret ediyor. Neler yaptığını bir bilsen.
Dedi Sezar. Evet haklısın. Çok seviyor seni tatlım. Şimdi odanı, sepetini misler gibi temizleyecek Nurcan. O olmasa ne yapardık? Sezar üzüntüyle iç geçirdi.
Selin'in masal kitaplarındaki bütün hayvanlar şakır şakır konuşuyor. Gerçek hayatta niye derdimizi anlatamıyoruz ki?
Diye acı acı düşündü. Havlunun içinde Selma'nın göğsüne iyice yaslandı. <laughs> Bak şimdi Sezar için biraz üzüldük sanki. Ne dersin? Bundan sonra neler olacak? Nurcan'a karşı hislerinde Sezar haklı mı? Yoksa biraz abartıyor olabilir mi? Olaylar nasıl gelişecek biz de çok merak ediyoruz. Bu öykünün devamını yazıp kıpırtıçocuk et gmail nokta com adresine gönderebilir. Yazdığım metnin fotoğrafını çekerek et kıpırtı çocuk etiketiyle Instagram hikayende paylaşabilirsin. Belki de bir şeyler çizersin. Yazdığına, çizdiğine Sezar başlığını eklemeyi unutma lütfen. Teşekkürler. Görüşmek üzere.